Aa, sen bu hamsiyi gördün mü dayı? Ay maşallah, hamsiye bak be. Vay! Hamsi hamsi! Hamsi yeni çıktı hamsi.
Niye konuşmuyor ya?
Balıkçıların kralı burada ya.
Saatlerin eski balıkçısı.
Yedi bitirdi balıkçıyla konuşsana yedi bitirdi.
Bu kimin la? Fazla.
Kaç lira aldın la?
35 lira.
Kaç kilo geldi Demir?
5 kilo.
Kilosu. Atası balıkçı ya. Satışları güzel abi. 2,5 aydan beri palamut vardı tezgahlarda. Palamut sahneden gitti. Bol bol vatandaş palamut yedi. Bir hafta çinokop bolluğu yaşandı. 50 liraya 60 liraya çinokop sattık. Vatandaş çinokopu da yedi. Dolabını da doldurdu. Şu an sahnede hamsi var. Hamsinin fiyatı 25 lira, 30 lira. Günlük değişiyor yani. Fiyatlar gayet uygun. Vatandaştan balığa ilgisi yüksek. Mezgit balığı var 30 lira kilosu. Barbun balığı var 40 lira kilosu. Fiyatlar gayet uygun. Normalde evet palamut olduğu zaman hamsi olmazdı ama zaten hamsi de çok çok olduğunu söyleyemeyiz yani. Hamsi belirsiz, bir gün bol oluyor, bir gün az çıkıyor. Ondan dolayı fiyatlar da belirsiz oluyor. Vatandaşın kafası karışıyor. Bir gün 20 liraya alıyor, bir gün 30 liraya alıyor. Bu bolluğun olmadığının göstergesi zaten fiyatların değişik olması. Yani hamsi yine vatandaşı az da olsa tatmin eder yani. Ya hamsi zaten hamsiden bu sene yok abi, umudumuzu bulamayız. Palamut'tan yapacağımızı yaptık. Hamsinin çıkmasına da gerek yok yani. Şu an abi hamsi yiyor vatandaş. Mezgit yiyor. Havalar soğuk olduğu zaman hamsi ile mezgite talep daha yüksek. Ya tabii ki Samsun, Karadeniz halkının kafasındaki şey, havalar soğuk olduğu zaman balık daha güzel yeniyor kafası olduğu için Karadeniz halkında soğuk havada balık satışları daha yüksek oluyor. Bugün de cumartesi, hafta sonu balığın en fazla talep gördüğü gün. Bugün işler bayağı bir yoğun olur yani. Aynen balık az çıktığı zaman aynen. Samsun halkı değişik bir kafada ya. Balık pahalı olduğu zaman daha fazla ilgi var. Balık ucuz olduğu zaman millet nazlanıyor. Balık alırken düşünüyor yani. Balık pahalı olduğu zaman daha güzel satıyorsun.
Piyasa iyi. Balık satışları da güzel. Hamsi de var. Palamut biraz azaldı ama yerini hamsi aldı, çinekop aldı. Mezgitimiz var. Yani balık çeşitlerimiz bol. Fiyatlar çok cazip. Hesaplı. Hamsi 30, mezgit 30. Var yani. Izgaralık tirsimiz var. Çinekop 50. Sargan var 70 lira. Palamut 50 lira torikler. Balıklarımız bol yani. Hesaplı. Her şeye bakarak yine balık hesaplı. Vallahi genellikle hamsiye. Hamsi mezgit.
Özlemiş mi hamsiyi?
Tabii tabii özlemez mi ya? Palamut'tan geç çıktı biraz palamut'un şeysinde. Olmadı. Bu sene güzel, iyi. Biraz ufak ama iyi yani.
Vallahi balıklar güzel. Biz seviyoruz. Hamsi sezonu açıldı. Mutluyuz. Diğer balıklar da güzel. Bu sene en çok çinekop çok harika. Aldık da zaten. Şimdi temizletiyoruz bir kısmını. Misafirim gelecek. Hamsi aldım. Barbun aldım. Mezgit aldım. Çinekop aldım. Yeter. Hepsinden tadacağız inşallah. Fiyatlar hamsi güzel.
Balık güzel, güzel de hamsilerimiz ufak çıkıyor. Niye böyle bilmiyorum. Sezon başı ama az daha irisi olsa güzel oluyor yani. Ha, fiyatlar iyi, orta.
Balık piyasası biraz pahalı. Ama yine de insanların alabileceği tarz fiyatlar var.
Abi benim karım yok ki bu işten ya. Gel gel. Ben bedava iş yapmayı
Buyurun abi. Sağ ol, hoş geldin, hoş geldin. Nasılsın, nasılsın? Mehmet Ağa ne var ya? Buyurun. Tamam abla buyurun.
Var mı? Telefonun var mı senin? Telefonun olsaydı sana Erdi abin at. Getir lan kalemi. Kağıdı da getir. Ne yazıyor orada?
Ben de benim kafama koy.
Oğlum bunu koyma. Bu şantiye şefi.
Abla sen bu hamsiyi gördün.
Gel lan.
Öyle konuşma yok. Ayıp öyle, ayıp. Ezan okunuyor. Çarparım seni şimdi.
Nasıl yapacaksın? Aa, sen bu hamsiyi gördün.
Çupra 100 lira.
Mia. Oğlum yiyecek sanki.
Tamam. Evet ağalar size ne verelim?
Bana mı veriyor kardeş onları?
Senin yapalım mı bunu? Temizlenecek mi?
Canlı canlı canlı.